Anlayacağın biz de köylü olduk sayılır. Hiç fena bir şey değilmiş. Çünkü toprağı seviyorum ben. Bir tek ektikten sonra beklemesi kötü, sabredemiyorum.
Bak o zaman köylü olamazsın. Köylü demek sabır demektir. Çünkü...
Misafirimiz var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ben bir ıhlamura bakayım, hemen geliyorum.
Buyurun.
Uzaktan bakıyordum çiftliğe. Ayşe yakaladı beni. Sen hiçbir şey söylemedin değil mi ona? Yani mahkemeyle alakalı. Yargılanacağınızdan haberi yok gibi.
Yok ve olmayacak. İyi ki geldin. Hiçbir şey söylemedin ona değil mi?
Hayır.
Enine boyuna düşündüm. Mahkemeye bir tek ben çıkmalıyım. Bu çiftliğin sahibi benim. Hristo'yu ben sakladım. Onların ruhu bile duymadı, anladın mı? Senin gözünde azıcık değerim varsa, bugüne kadarki dostluğumuzun zerre kadar önemi varsa, bunu böyle kabul edip herkese böyle söyleyeceğiz. O zaman alnım açık. İstedikleri gibi hesap sorabilirler bana.
Beni gönderiyorlar.
Nasıl? Nereye gönderiyorlar?
Bugün karargaha çağrıldım. Önemli bir vazife verdiler bana. Başka zaman olsa göğsüm kabararak giderdim ama şimdi ceza gibi. Seni burada
Ihlamurlarınızı getirdim. Buyurun.
sağ ol.
Sağ ol.
Demek o eşkıya hala oğlunda.
Ama Yunan gibi giyinmişti.
Unutacaksın gördüğünü. Başına talih kuşu konmuş tam, uçup gitmesin. Unutacaksın.
Unuturum.
İşte bu kadar. Artık başında seni kollayacak koca bir muhtar var. Muhtar Recep. Gerisini düşünüp ne edeceksin? Hı?